Benimle oynar mısın? Hadi biraz oynayalım. Al, gel.
3, 4, 1, 2.
Hadi gel.
Hadi ama. Evet.
Onunla topa vuracaksın.
Evet, harika. Rişna, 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 Rişna.
Merak etme, bugün okuldaki ilk günün. O yüzden bu oyunu sana öğreteceğim.
Ama ben bu aptal oyunu oynamak istemiyorum.
Öyle mi? Demek bizim oyunumuzu aptalca buluyorsun.
Evet öyle. Cahil bir çocuğun aptalca oyunu.
Gerçekten mi? Bakıyorum da kendini çok akıllı sanıyorsun sen. Şimdi sana gösteririm.
Şunlara bak. Şunların haline bak.
Rişna, Gauri, ne yapıyorsunuz?
Hey, Rişna, Gauri. Siz ne yapıyorsunuz böyle Rişna? Neden böyle davranıyorsun? Gauri sınıfa yeni geldi. Ben sana böyle mi öğrettim?
Ama beni neden azarlıyorsun? Bu onun hatası. Onu azarla.
Ben senin gibi kötü biri değilim. Sen cahil ve kötü bir kızsın.
Gauri, ikiniz de kavgayı kesin artık. Bir daha kavga etmeyeceksiniz. Pekala, herkes yerine geçsin. Ders zamanı artık.
Bugün gerçekten çok eğlenceli olacak. Hayatının en kötü azarlarından birini işitecek. Aa, olamaz. Kızı dava dosyalarından birini boyadı. Aryan görünce çok kızacak. Kızı önemli dosyalarının hepsini mahvetti. Gauri şimdi bir güzel dayak yiyecek.
İçinde birazcık olsun utanma kaldı mı? Bir insan küçük bir çocuktan nasıl bu kadar nefret edebilir?
Yenge sen ne söylüyorsun? Gauri benim de kızım sayılır. Onun hakkında kötü düşünmem mümkün değil.
Biliyorum onu ben doğurmadım ama yine de onun annesi sayılırım.
Gerçekten çok iyi rol yapıyorsun. Ama bu Oscar'lık oyunculuğun benim karşımda hiçbir işe yaramaz. Onu hiçbir zaman kızın olarak görmediğini çok iyi biliyorum.
Bak yenge, yalan söylemiyorum ama sen ve amcamla ilgili benim de bildiğim bir şeyler var. Nasıl insanlar olduğunuzu, yardım adı altında ne işler karıştırdığınızı çok iyi biliyorum. Eğer bir daha yine benimle bu şekilde konuşmaya kalkarsan, ben de o zaman maalesef Aryan ve babaanneme bildiklerimi anlatmak zorunda kalırım. Neyse, gidip biraz çalışmam gerek. Daha sonra daha düzgün bir şekilde konuşuruz.
Şimdi herkes kitabını çıkarıp 42. sayfayı açsın.
Ama benim kitabım yok.
Yoksa okulu kendi evin mi sandın? Kitap yerine oyuncak getirmişsin. Efendim, Gauri okula kitap getirmemiş. Onun yerine oyuncaklarını getirmiş.
Hayır efendim, kitabımı çantama koymuştum.
<laughs> Yılan!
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 Olamaz!
Olamaz, bir yılan var.
Yılan, yılan, yılan!
Yılan var.
Yılan, yılan!
O bir yılan.
Aa, yılan! Yılan var!
Lütfen biraz sessiz olun. Bu gerçek bir yılan değil. Şimdi herkes yerine geçsin. Nedir bu Gauri? Okula eğlenmek için mi geliyorsun, çalışmak için mi? Okula oyuncak getirmişsin. Sanırım ilk günden babanı aramam gerekiyor. Hadi geç yerine.
Senin yüzünden annemden azar işittim. Bak şimdi sana neler yapıyorum.
Yangın!
Yangın!
Yangın! Kaçın! Yangın var! Aa, var. Yangın var!
Olamaz, yanıyor.
Olamaz!
Yangın var. Olamaz.
Yangın yanıyor!
Olamaz, ne yapacağız?
Yanıyoruz.
Herkes dışarı çıksın.
Öğretmenim, ne yapacağız?
Hadi çabuk çabuk dışarı çıkın.
Yangın var.
Yanıyoruz.
Çabuk çocuklar.
İmdat, yardım edin.
Yangın var.
Dışarı çıkın hadi.
Kaçın hadi.
Kaçalım hadi.
Hadi çocuklar.
Yangın var.
Hadi kaçalım. Gidelim buradan.
Baba! Baba kurtar beni!
Hadi çabuk çabuk dışarı çıkın.
Gauri içeride, onu kurtarmak zorundayım.
Rişna!
İmdat! İmdat anne! Baba kurtarın beni!
Hey, ne oluyor burada?
Sınıfta yangın çıktı. Rişna içeride kaldı.
Ne? Rişna! Hadi çabuk olun çocuklar. Rişna!
Lütfen çabuk ol.
Rişna! Gauri! Gauri!
Anne kurtar beni!
Rişna! Hadi çık! Hadi! Rişna çık hadi! Hiç merak etme, buradayım. Kurtulacaksın.
Kurtar beni!
Hadi tamam. Gauri! İyi misin? Umarım bir şeyin yoktur. Rişna! Niye hala buradasın? Gitmeni söyledim. Gel buraya. Pekala, korkmanıza gerek yok. Ben varım. Bir şey olmayacak. Hadi. Benimle gelin hadi. Tamam. Merak etmeyin. Bir şey olmayacak. Hadi. Yüce Tanrım, bize yardım et. Kimse var mı? Yardım edin. Biri yardım etsin. Lütfen kurtarın bizi. Kimse yok mu?
Hadi çıkalım buradan. Yürüyün. Ah! Korkma, buradayım. Tamam.
Anne! Anne yardım et!
Rişna!
Kurtar beni!
Rişna! Rişna! Yüce Tanrım, sana yalvarıyorum, Rişna'mı kurtar.
Anne kurtar beni!
Rişna! Ah!
Yardım et.
Yardım et anne!
Yardım edin.
Anne kurtar beni!
Daha hızlı hadi. Yardım edin. Hadi lütfen. Hadi. Yardım edin.
Anne! Anne!
Rişna! Rişna!
Ha, onlar kurtuldu.
Kurtuldular. Evet, kurtuldular.
Yaşasın. Ha, sonunda.
Tanrı'ya şükürler olsun.
Hadi çabuk, aman tanrım.
Al, sıkı tut.
Hadi onu sıkı tut.
İyisiniz değil mi? İkiniz için de çok korktum ya.
Bu kadın, ona dokununca kendimi çok garip hissettim. Kim olduğunu öğrenmem gerek. Tamam, geçti kızım, merak etme. Baban yanında. Her şey düzelecek. Hı?
Baba, ben eve gitmek istiyorum.
Tamam, sen hiç merak etme. Hemen evimize gideceğiz.
Ben yanında olduğum sürece sana hiçbir şey olmaz. Hadi benimle gel. Gidelim.
Diğer kızım hayatta olsaydı eminim tıpkı ona benzerdi.
İç hadi. Sen iyisin değil mi? Bir şeyin yok ya kızım. Ha?
Hayır anne, ben çok iyiyim. Anne, biraz önce sınıftayken sanki babam beni kurtarmaya gelmiş gibi hissettim, biliyor musun? Bana her zaman babamın bir kahraman gibi herkese yardım ettiğini söylerdin. O amca da bana yardım etti, gördün mü anne? Tıpkı babam gibi. O çok güçlü bir adam anne, öyle değil mi? Ne oldu anne?
Yok bir şey. Haklısın, o da iyi biriydi. O yüzden de şimdi gidip o amcaya teşekkür etmeliyiz. Onun kim olduğunu öğrenmek istiyorum. O gelince nedense bir anda Arya'nın geldiğini zannettim. <laughs> Pekala, gidelim.
Güvenlik önlemleri nasıl bu kadar yetersiz olabilir? Ya çocuklardan biri bugün zarar görseydi?
Bakın, önce bu soruyu kendinize sormalısınız. Çünkü bugün bütün bu olanların sebebi sizin kızınız.
Ne demek istiyorsunuz?
Gauri bugün çantasında sadece oyuncak getirmişti. Hangi çocuk çantasında oyuncak yılan taşır bayım?
Özür dilerim baba ama ben çantama kitabımı koymuştum.
Aa, Angeli, az önce bizi yangından kurtaran adamı tanıyor musun? Kimdi o?
Yeni öğrencimiz Gauri'nin babasıydı.
Aa, Gauri, o nasıl, iyi mi? Umarım bir şey olmamıştır.
Şu anda iyi. Ama bütün bu olanların sorumlusu o Mahua. O yüzden onu babasına şikayet ettim.
Ne? O daha küçük bir çocuk ne yanlış yapmış olabilir? Niye şikayet ettin? Biliyorsun okuldayken çocuklar bizim sorumluluğumuzda, anne babalarının değil. Umarım zavallı kızı azarlamamıştır.
Özür dilerim baba. Ama benim bir suçum yok.
Hayır prenses. Hayır prensesim. Senin hiçbir suçun yok. Aslında suç babanın. Çünkü çantanı kontrol etmem gerekiyordu. Hı? Eğer bugün sana bir şey olsaydı, baban kesinlikle yaşayamazdı. Neden bilmiyorum ama o kadın bana Mahua gibi geldi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.